Yetişkinlerde sık rastlanan hipertansiyon, ihmal edildiğinde ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Oysa çoğu zaman sadece yetişkin hastalığı sanılan bu durum çocuklarda da görülüyor. Araştırmalar son 20 yılda çocukluk çağında hipertansiyonun iki kat arttığını ortaya koyuyor. Bu artış özellikle 12 yaş ve üzerindeki çocuklarda belirgin şekilde gözleniyor.
Bunun en büyük sebebi olarak çocuklarımızın düzensiz beslenmeleri, paketli gıda, abur cubur tüketimlerinin artmış olması, aynı zamanda çocuklarımızda daha fazla oturarak yaşam sürmeleri, daha fazla sedanter hayata geçiş yapmaları, telefon, tablet ve bilgisayar bağımlılığı sebebiyle hareketsiz kalmalarından kaynaklı da oluyor bu hipertansiyon yüksekliği.
Çocuklarda hipertansiyon değerleri yetişkinlerden farklı oluyor.
120'ye 81 tansiyon gördüğümüz zaman normalde bu erişkin için normaldir. Fakat bizim 10 yaşındaki bir çocukta bu oldukça yüksektir. Hele hele bu yaş daha da küçüldükçe 120'ye 81 tansiyon mesela 2 yaşında, 3 yaşında bir çocukta inanılmaz yüksektir ve beraberinde ani tansiyon yükselmesi, kan basıncı yükselmesine bağlı olarak başka etkiler de görebiliriz. O yüzden çocuklarımız hele hele 12 yaşın üstünde kesinlikle 120'ye 80'in üstünde tansiyon görmek istemiyoruz.
Hipertansiyon kontrol altına alınmazsa organ hasarlarına yol açabiliyor. Bu nedenle erken teşhis ve tedavi büyük önem taşıyor.
Ön planda böbrek hastalıkları beraberinde eşlik edebildiği için mutlaka bir çocuk nefroloğuna başvurmaları gerekiyor.